Bir kış günüydü. Çocuklar sokakta hep oynuyorlardı. Ece diye bir kız varmış. O kendini çok halsiz hissediyormuş. Annesinin verdiği hiçbir şeyi yemiyormuş. Ondan sonra annesi
Doktora götürdü. Doktor dedi ki, Ceren, hastalığı yenmek senin elinde. Meyve ve sebzeyi bol bol yemelisin. Portakalı özellikle yemelisin. Portakalın C vitamininin ve gücüne ihtiyacımız var dedi.
Ceren. Meyve ve sebze bol bol yemelisin. Özellikle de portakal. Bu yüzden ben ona Cesur Portakal diyorum. Ondan sonra yemeğini yemiş. Ay, okula gitmek için daha dinç kalkmış. Ondan sonra meyve ve sebzeyi bol bol yemiş. Sebzeyi de portakalı da.
Koşarak annesine sarıldı. "Anneciğim," dedi, "çok teşekkür ederim," dedi.
Cesur Portakal mikroplarla savaşmıştı. Sonra da mikroplar öldü. Sonra da iyileşti ve bitti.